Kablo.
Başka yer.
Başka yer taksın. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Finaloto'dan Suat abiniz. Hep Şahin, hep Şahin, hep Şahin. Bugün biraz da Avrupa araba yapıyoruz.
Oradan çalışıyor.
Ford Kornet. Şimdi ne yaptık? Arabanın sağ tekeri söktük, kirikoya kaldırdık. İçeriden dayamasını yaptık. Arkadan germesini vurduk. Alttan arabayı bu şekilde bağladık gördüğünüz gibi.
Başka ya başka yer.
Şimdi Alaaddin Usta çektirecek. Al Kamuran abi. Şöyle oynatmadan dur. Bekle Alaaddin. Çek bakalım Alaaddin abi, ben göreyim. Oo düzeliyor lan.
Gidiyor.
Oo düzeliyor Alaaddin.
Ömer abi.
Evet, çekiyoruz böyle arkadaşlar. Kendini kolla.
Allah Allah. Çıkar oradan tak öteki taraf.
Kendini kolla.
Tamam.
Alaaddin çalışıyor orada.
Dedim ona yok dedi. Ne yapayım?
Geliyor. Şimdi uzaklaş.
Tak o kablo.
Uğrama.
Abi dedim ona yok dedi, yok bak. Bunu takayım mı oraya? Bunu çıkar onu. Sen bundan mı bahsediyorsun?
Bak Alaaddin nasıl getiriyor. Bak sen orada bak. Şahin yapıyorsun. Bak Alaaddin ne yapıyor. Vallahi geliyor Alaaddin ya. Aferin ya.
Çalışıyor çalışıyor.
Çalışıyor çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Tak tezyak mı nerede?
Şşş, küfür etme tamam.
Getir al kablo tak ya.
Tamam abi.
Kaç kere söyledin?
Sen uzatma kablo dedin.
Hani gelmiyor Alaaddin ya. Bir tane bir tane olmaz ki böyle.
Buraya.
Ben geliyor geliyor.
Haydi haydi. Söyledim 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 söyledim.
Ben uzatma kablo demedim.
Tamam çalıştır çalıştır.
Geliyor değil mi?
Bu kablo çalıştır fark etmez.
He?
Çalıştır.
Biraz rahatladı. Ha, rahatladı mı?
Cereyan.
Daha var ama bak.
Uzatma değil.
Çek bakalım, çek.
Ben söyledim Alaaddin çıkartıyor.
He?
Oradan
Bir şey olmaz o. Yaklaşma Kamuran abi.
Dur bakalım. Şimdi Alaaddin biraz sal. Buradan gireceğiz yerine. Anladın mı? Yani buradan gireceğiz. Şuradan. Sal bakalım. Yavaş yavaş sal. Sal, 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 sal. Sal. Sal, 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 sal. Çok güzel. Bak şimdi sertliğini aldık. Sal, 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 sal. Bekle. Bir dakika abi. Şimdi şu klimanın tüpünü sökelim Alaaddin. Klimanın tüpünü sökelim abi. Şurada. Getir. Onun anahtar burada. Söktüm. Söktüm. Alaaddin.
Hı.
Şanzıman ayağı kırık çıktı araba.
Şanzıman.
Evet. Ne yapacağız şimdi? Şanzıman ayağı.
Çalışıyor mu?
Ha?
Çalışıyor mu?
Ne?
Çalışıyor mu?
Yok, şanzıman kırık. Yandık. Bir şey yapmaz.
Bana ne bu?
Ali!
Uzak değil mi? Onu aşağıdan yok mu? Neyse haftaya olur. Ha,
Ha, görüyor musun?
tamam.
Tamam dur tamam.
Ne yapayım?
Tamam bak. Bak şuraya. Bak şuraya. Bak tamam buradan bak bak. Yok iyi yatar
Çek bakalım Alaaddin abi hadi. Hoppa bismillah. Evet bak. Gördün mü? Hoppa. Selamun aleyküm. Ben şuradan göstereyim. Çek. Çek. Evet. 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 Maşallah. Aferin.
Ne abi? Hangi araba yok? Bu araba hangi araba?
Çek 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 çek. Evet. İstersen şeyle çek. Boruyla. Tamam çek boruyla. Bak hepsi geldi yerine. Çek şimdi. Evet arkadaşlar, biz elimizden geldiği kadar eğer
Motor.
yapabileceğimize inanıyorsak arabayı şaseciye göndermiyoruz.
Ben şöyle tam karşıya geçeyim. Görün. Çek abicim.
Hadi kalk.
Evet.
Getirdim.
Dur şimdi görsün insanlar. Arkadaşlar bakın. Bu şase bu kadar hemen hemen şuradaydı. Buraya kadar geldi. Şimdi Alaaddin Usta tıkır tıkır getiriyor onu Allah'ın izniyle. Bakalım bakalım orası. Evet 10 numara gelmiş. Şimdi buraya bakalım. Evet şurada. Şimdi nereden istiyor? Buradan. Şimdi Alaaddin. Bir daha salıyoruz. Buradan tutuyoruz bu sefer germeyi. Anladın mı? Bak buraya koyuyoruz şimdi. Geldi çünkü. Sal bakalım şimdi onu da getirelim. Başladı mı?
Başlamadı. Kırmızı bitirdim. Başlatayım mı kırmızıya?
Ha? Tamam çekiyor işte. Çek. Çek Alaaddin abi. Hadi son. Az kaldı. Haydi Alaaddin abi. Bu.
Suat abi. Suat abi.
Ne var abi şimdi?
Gel gel.
Buyur hadi.
Abi Suat şey araba şey
Altı biraz şu. Suat bir baksana.
Çek.
Bak.
Bir dakika abi bakacağım şimdi.
Abi şey 17 aç.
Çek. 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 Çek.
Ya
Evet. Tam boyu da çek.
Mardin'de
Evet. Bak. Görünüyor mu kameraman?
Görünüyor ya. Baksana.
Al Ömer abi.
Ne oldu? Zincir koptu.
Bu demiyor.
Olsun. Az kaldı. Hadi bak. Hadi bakalım. Az kaldı. Bak 10 metre yamuk hepsi düzeldi.
Getirdim abi.
Arkadaşlar Alaaddin kardeşim gidiyor İstanbul'da arabalara makyaj yapıyor. Çok öğrendi.
Bak Suat abi.
Günlük kaç para alıyorsun Alaaddin?
Ya bak Suat abi ya.
Kaç?
2500.
2500 lira günlük alıyormuş İstanbul'da. Arabalara makyaj yapıyormuş burada öğrendiğiyle. Tamam geç oraya.
Dur dur onu.
Alaaddin.
Tak oraya koy sehpayı. Alaaddin. Alaaddin. Bak abim. O bilemez onu. Ayarla şu sehpayı. Alsın kirkoyu.
Bunu yere ayarlasana.
En aşağı indir.
Bir tane.
Kurtarıyor mu?
Yok.
He? Kurtarır onu ya. Tamam. Sal onun üstü.
Sağ. Olmaz öyle.
Alaaddin dur bakayım abicim be. Dur.
Ömer biraz belki olur mu?
Yok.
Dur bir dakika.
Oraya.
Sal. Sal germe göreyim. Dikkat edin. Sal. Salamıyor mu? Tamam. Ver kirkoyu bana. Çıksın şuradan. Yavaş oğlum, dikkatli dikkatli. Yavaş yavaş. Her taraf tehlike.
Dur.
Tamam. Alaaddin gel buraya. Çek.
Tamam, dur,
Bir dakika abi kaldır.
Bak az kaldı. Boşluk kaldı.
Kaldır.
Kamuran abi. Sen de git şuradan 1, 2, 3, 4, 5 tane çay söyle.
Nerede çaycı?
Aşağıda çay ocaktan.
Şuradan mı söylüyorsun?
Ha, bak gördün mü? Bak. Bak. Haydi. Oho, dükkan sallanıyor vallahi.
Merak ediyorum ya.
Vur vur. Tahta kırılıyor.
Dedin ya.
Şimdi boruyla çek. Kolla kendini.
Dur. Yap bakalım. Ters. Ya bir şey yok ya. Kaldır.
Böyle. Bir kısa kısa.
Dur bakalım Alaaddin. Bekle abim. Tut şunu Kamuran abi. Bekle abicim.
Allah Allah bela etsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geldi geldi.
Çek çek.
Ya dur.
Ne oldu? Takoz gitti. Takoz mu gitti? Vur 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 vur, geldi o. Bırakmayacak.
Tamam yeter.
Evet, az daha var görüyorum. Evet. Hadi abi. İzmir'in dağlarında çiçekler açar, bekle.
13 4. Abi tüm lokmalar sağında.
Dur dur bir dakika. Dur oradan bir takalım.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazıldı. Kemal Paşa. Bekle Alaaddin. Bismillahirrahmanirrahim. Çek. Ne oldu?
İlk geldi.
Ben görüyorum. Dur. Bakayım. Ama güzel. Kenarda dur, kenarda dur, kenarda dur. Oraya, oraya girilmez. Al. Tut, bekle.
Dur lan dur. Şöyle.
Çek. Bir tane daha çek.
Bak. Tamam dur.
Evet. Bitti. Bırak. Bak burası tamam. Burası 10 numara. 10 numara, 10 numara, 10 numara. Evet bak. Hiç ısıtmadık hem de. Ufak ufak ufak. Evet. Çek bakayım bir tane daha göreyim. Geri dur abi.
Abi geri dur. Şimdi şey olur tamam.
Evet.
Ne söylüyor? Ne deyince.
Bekle. Sal hepsini.
Tamam mı?
Ver bana göstereyim insanlara. Evet arkadaşlar. Şasenin durumu bu. Dümdüz. Şurada bir kırık var. Şurada. Şasenin bunu da buradan önden çektiğimiz zaman o da gelecek şimdi.
Arabanın zaten kazası burada. Ne yapacağız şimdi? Paneli sökeceğiz arkadaşlar. Ön şaseyi buradan öne çektireceğiz. Şuradaki şu kırışıklığı alacağız buradan arkadaşlar. Hafif bir de şurada var bakın. Bunlar böyle öne doğru çektirerek gelecek. Şuradan bir sıcaklık gösterebiliriz en çok. Bir de bakın. Şurada var bir kırışık. Şöyle görüyorsunuz. Onu da şuradan çekeceğiz gördüğünüz gibi. Buradan çektik mi zaten baştan altı çekeceğiz. Ondan sonra yukarıyı arkadaşlar hepsi düzelecek. Şu katlama dahil hepsi düzelecek. Tamam Alaaddin. Tak tekerlek sök onları. Şu anda motor rahatladı bence. Evet. Tamam. Bakın burası gayet güzel geldi şöyle. Şuradaki şu görmüş olduğunuz ezik. Buradan bir kapak sacı açacağız. Düzelteceğiz, kaynatacağız yerine. 10 numara geldi arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Bence gayet güzel. İyi bir şekilde. Arabaya daha evvelden ne yaptılarsa arkadaşlar ne onarım. Bakın burada klimanın cıvatasını takmamış bu adam. Bakın burada var. Şurada. Şurada klimanın cıvatası yok. Tamamlayacağız onları. Gergisi yerinde. Şarj dinamosu büyük bir ihtimal kırıktır demiştim. Evet kırık. Tamam Alaaddin hadi bakalım. Tak tekerle. Tamam mı abi? Topla. Çalışsın. Evet Final Oto'dan ben Suat abiniz. Şurada Kartal'ın içini yaptık. Erdinç kardeşimizin. Görünüyordur. Şurada. Aynı şekilde öteki tarafı yapıyoruz. Bu da bitti. En önemli işimiz buydu. Arabanın önünü yerine getirdik şu anda. Şimdi buradan sonra kaportacı kardeşlerim bilir. Kaportacı olanlar. Ön paneli zaten kesip atacağız arkadaşlar. Ondan sonra kim o? İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Nasıl oldu?
İyiyim. Biraz iyiyim. Ne oldu? Heh.
Ya antenci gelmedi. Şimdi aradım, meşgul çalıyor da.
Şimdi kaportacı arkadaşlar, kardeşlerin bilgisi olsun. Şurası şu şasenin orijinal oyu arkadaşlar. Tekerlek oyu. Biz şu sıradan çıkardık mı şu kapak sacını, yani şasenin iç sacını, her şeyini düzeltip yerine kaynatacağız. Böylece ne olacak? Şasede hani işlem olacak ama göremeyecek vatandaş, işlemsiz olacak. Öyle anlayın. Ön panel zaten yeni. Ön çamurluk, ön kaputlar zaten yeni. Şunları düzelteceğiz işte, şu alttaki saçları. Hepsi gayet güzel yerinde. Alaaddin topla bakalım. Tampon demiri yeni olacak. Yani İzah ediyorum. Bazı arkadaşlar soruyor abi nasıl olacak falan diye. Bakın arkadaşlar, bu ön panel yeni. Bunu kopartıp atacağız. Hiç uğraşmayacağız. Tampon demiri yeni. Tampon demiri yeni olduğu için bütün ölçüleri bize zaten verecek. Bir tek araba buradan kazalı olduğu için burada çok uğraşacağız. Nedir? Şu alt ana şaseyi öne doğru çektireceğiz. Şu şaseyi öne doğru çektireceğiz.
Buradan abi.
Şurası biraz açılacak şu ara. Bakın buradan kırmış zaten, görebilirsiniz. O kadar kapalıydı, o kadar açtırmış. Şimdi bu şaseyi öne çektirdikten sonra şu kırışıklık gidecek. Ondan sonra şu çeneden şuradan paneli söktükten sonra bunu yakalayıp böyle bu şekilde buradan öne doğru çekeceğiz arkadaşlar. Çektik mi şu kırışıklık da gidecek. Şurası da düzelecek. Araba aynı formuna gelecek. Zaten araba hani etli kemikli sağlam bir araba olduğu için hiçbir sorun problem çıkarmayacak bize. Başka yerinde de yok bir hasar. Yani öyle zannediyorum bir şanzıman ayağı, iki motor takozu, 3 şarj dinamosu kırık, 4 şurada şu gördüğünüz yağ pompa kütüğü kırık. Bunlarla bir de radyatör setiyle 5 bir de
Hava tabanca.
klima tüpünün üstü kırık. Bunlarla kurtaracağız gibi görünüyor. Zaten çıkmacıdan hepsini alacağız parçaların. Durum vaziyet bu arkadaşlar.
Arka.
Efendim.
Hava tabanca.
Hava tabancası.
Kornetimize de başlamış olduk bir yerden gördüğünüz gibi.
Ya.
Lazım değil. Al bu ne?
Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere Suat abinizden sevgiler, saygılar.
Çabuk ya.
Hayırlı akşamlarınız olsun abiler.
Ha?